Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde e, sizlere cümlede vurgu konusunu ve cümlede ara söz konusunu anlatacağım. Evet, e, dünkü dersimizde hatırlayalım, örnek cümleler çözmüştük. Bir önceki dersimizde de e, cümle ögeleri konusunu e, ayrıntıları ile anlatmıştım. Örnekler çözümlemiştik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde evet ilk konu başlığımız cümlede vurgu. Evet, cümlede vurgu nedir? E, cümlede vurgulanan öge nasıl bulunur? Nasıl tespit edilir arkadaşlar? Bunun üzerinde duracağız. Evet, konu başlığımızı yazalım. Arkadaşlar cümleyi ögelerine ayırdığımızda e, vurgulanan bir öge bulunur ve bu ögeyi biz tespit ederiz. E, vurgulanan öge e, eylem cümlelerinde, yani yüklemi eylem olan cümlelerde yükleme en yakın olan ögedir. Yüklemden bir önceki öge vurgulanmış olan ögedir. Tabii ki yüklem her zaman cümlenin sonunda olmaz. Yüklemin cümlenin ortasında ya da başında olduğu durumlarda vardır. Peki eylem cümlelerinde, yüklemin çekimli eylem olduğu durumlarda yüklem cümlenin başında ise e, vurgu hangi ögededir? Yüklemden önce herhangi bir öge olmadığına göre, yüklem cümlenin başında olduğuna göre vurgu yüklem üzerindedir. Bunu bilelim. İsim cümlelerinde yüklemin isim ya da herhangi bir isim öbeği olduğu cümlelerde vurgu yüklem üzerindedir. Bakın bu ayrıntıya dikkat edelim. İsim cümlelerinde bir cümlenin yüklemi isim olur, edat olur, zamir olur, isim tamlaması olur vesaire. Örnekleri çoğaltabiliriz. Yani yüklem çekimli eylem değil. Yüklem bir isim ya da bir isim grubu, bir isim öbeği. Bu durumda yüklem vurguyu üzerinde taşır. Buna da dikkat edelim. Bu iki kuralı bilelim arkadaşlar. Evet. Bazı örnek cümleler yazıyorum. Özlem yarın trenle İzmir'e gidiyor. Cümlemiz bu. Cümleyi hemen ögelerine ayırıyorum arkadaşlar.
Gidiyor yüklem. Gidiyor yüklem. Kim gidiyor? Özlem. Özne, gerçek özne. Ne zaman gidiyor? Yarın. Zarf tümleci. Ne ile gidiyor? Ne ile gidiyor? Tren ile. Edat tümleci. Nereye gidiyor? İzmir'e. Dolaylı tümleç ve burada dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Yüklemden bir önceki öge dolaylı tümleçtir ve dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Buna dikkat edelim. Vurgulanan öge cümlede en çok önemsenen ögedir. Bunu da bilelim. Başka bir örnek yazıyorum. Aynı örneğin farklı durumlarını yazacağım arkadaşlar. Evet, aynı cümlenin farklı durumlarını yazdım. İkinci cümlemizde yarın trenle İzmir'e Özlem gidiyor. Cümle bu. Gidiyor yüklem, Özlem yine özne. Ögeler aynı, değişen bir şey yok. Yarın zarf tümleci, trenle edat tümleci ve İzmir'e dolaylı tümleç. Aynı cümle zaten. Bu durumda gördüğümüz gibi yüklemden bir önceki öge, yüklemden hemen önceki öge öznedir ve özne vurgulanmıştır. Buna dikkat edelim. Evet, diğer örneğe bakalım. Özlem trenle İzmir'e yarın gidiyor. Gidiyor yüklem, özlem özne, trenle edat tümleci, İzmir'e dolaylı tümleç ve yarın zarf tümleci. Burada da zarf tümleci vurgulanmış olur. Evet, gördüğümüz gibi öznelerin, yüklemlerin yeri değişebilir, ögelerin yeri değişebilir cümlede. Biz sadece neye bakacağız? Yüklemden bir önceki ögeye. Eylem cümlelerinde, yüklemin çekimli eylem olduğu cümlelerde yüklemden bir önceki öge vurgulanmış olan ögedir. Yüklem cümlenin ortasında olabilir, başında olabilir, sonunda olabilir. Bu iş değişmez. Ha, yüklem cümlenin başındaysa zaten vurgu yüklemin üzerindedir. Yüklem cümlenin başındaysa yüklemden önce bir öge olmadığına göre vurgu yüklemin üzerinde olur. Buna da dikkat edelim. Evet. Bu üç örneği siliyorum arkadaşlar.
Bazı kurallarımız var. Bu kuralları yazıyorum. Soru eki mı mi vurguyu kendinden önce gelen ögeye çeker. Evet, özellik bu. Soru edatı olan, soru eki olan mı mi vurguyu kendinden önceki ögeye atar. Örnek cümle. Bakın az önceki cümleye çok yakın. Özlem mi yarın trenle İzmir'e gidiyor? Az önce Özlem yarın trenle İzmir'e gidiyor diye cümleyi oluşturmuştum. Şimdi araya mi soru edatı girdi. Özlem mi yarın trenle İzmir'e gidiyor derken cümleyi ögelerine ayırdığımızda az önceki cümlenin aynısı zaten, değişen bir şey yok. Burada özlem mi bölümü arkadaşlar cümlenin öznesi olur. Ve mi soru edatından önceki özlem öznesi vurgulanmış olan ögedir. Mi soru edatından önceki bu özlem öznesi vurgulanmış olan ögedir. Bakın İzmir'e burada dolaylı tümleç olur. Gidiyor yükleminden önce. Ancak ne yapacağız? Cümle içerisinde mi soru edatı olduğu için mi'den önceki özlem öznesi vurgulanmış olan ögedir. Bu bir kuraldır. Evet, mi soru edatı burada durumu değiştirdi. Gördüğümüz gibi. Başka bir özellik, başka bir kuralı yazıyorum arkadaşlar. D D A bağlacı vurguyu kendinden önceki ögeye çeker. Evet. Hemen bir örnek cümle yazıyorum.
Özlem yarın da trenle İzmir'e gidiyor. Cümlemiz bu. Özlem yarın da trenle İzmir'e gidiyor. Evet. Burada arkadaşlar yine gidiyor eylemi yüklem durumundadır. İzmir'e dolaylı tümleci hemen yüklemden önce gelmektedir. Ancak biz ne yapacağız? D D A bağlacından önceki ögeye bakacağız. Yani zarf tümlecine. Yarın zarf tümlecidir. Zamanı belirtiyor. Gitmek eyleminin zamanını. Burada D D A bağlacı ne yaptı? Vurguyu kendinden önceki ögeye, zarf tümlecine atmıştır. Olay budur. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Evet, buna dikkat edeceğiz. Bu bir kuraldır. Evet, bir, bir kural daha yazıyorum. Soru anlamı taşıyan sözcükler vurguyu kendi üzerinde taşır. Bakın, soru anlamı taşıyan kelimeler vurguyu kendi üzerinde taşıyor. Evet, örnek cümle yazıyorum. Akşam kim bizi buradan alacak? Cümle bu. Akşam kim bizi buradan alacak? Burada evet, soru unsuru kim soru zamiridir. Burada almak eylemini, yüklemi gerçekleştirecek olan kim? Kim diye soru sorduğumuz kişi. Evet, cümleyi ögelerine ayırdığımızda alacak yüklem. Kim alacak? Kim diye soru sorulan zamir. Burada kim soru zamiri özne durumundadır. Çünkü cevap verdiğimizde kim sorusuna cevap oluşturduğumuzda bir isim olur. Buna dikkat edelim. E ne zaman alacak? Akşam, zarf tümleci. Kimi alacak? Bizi, belirtili nesne. Nereden alacak? Buradan dolaylı tümleç. Bakın, yüklemden önce dolaylı tümleç var. Yüklemden önce dolaylı tümleç var. Ancak cümlede soru kelimesi olduğu için, soru unsuru olduğu için vurgu soru unsurunun üzerindedir. Soru kelimesinin üzerindedir. Yani vurgu öznede olur. Anlaştık. Olay bu. Bu da bir kural arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Peki isim cümlelerinde ne olur? İsim cümlelerinde vurgu yüklemin üzerindedir. Buna da dikkat edeceğiz. Hemen bununla ilgili de bir kural yazıyorum. Yüklemi isim ya da bir isim öbeği olan cümlelerde vurgu yüklem üzerindedir. Yeni aldığı elbisesi çok güzeldi. Güzel idi. Güzel kelimesi burada çekimli bir eylem değildir tabii ki. İsim durumundadır ve vurgu yüklem üzerinde olur. İsim cümlelerinde vurgu yüklemin üzerinde olur. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, cümlede mı mi soru edatı varsa soru edatı vurguyu kendinden önceki ögeye atar. Cümlede D D A bağlacı varsa D D A bağlacı vurguyu kendinden önceki ögeye atar. Ve cümlede e, soru kelimesi, soru unsuru varsa vurgu soru unsurunun üzerindedir. Bir örnek daha yazıyorum şu alttaki kural için arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru cümlesi. Basit bir cümle. Ne zaman eve geleceksin? Bir soru cümlesi. Geleceksin yüklem. Kim? Sen. Gizli özne. Nereye? Eve. Dolaylı tümleç. Yüklemden önce dolaylı tümleç var. Ancak ne zaman soru unsuru burada zarf tümleci durumundadır ve vurgu soru unsurunun üzerindedir. Yani vurgu zarf tümlecindedir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Evet, tahtayı komple temizliyorum. Şimdiki konu başlığımız arkadaşlar, cümlede ara söz.
Cümlede ara söz ve ara cümle. Ara söz nedir? Arkadaşlar cümlede e, ara söz ya da ara cümle, cümlede verilen mesajla, cümlede verilen e, yargı ile e, herhangi bir yönden bağlantısı olan ya da cümlenin dışında ayrıca bir bilgi veren bir söz öbeği ya da bir cümledir. Evet, bu tanımdan biraz kafanız karışmış olabilir. Yani ara söz cümledeki herhangi bir ögenin açıklayıcısı olabilir. Yani cümleyle bir ilgisi olabilir. Ve herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmayabilir. Tamamen kurulan cümleden bağımsız da olabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Örnek üzerinde göreceksiniz. Evet, cümlede ara söz iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında gösterilir. Bu bir kuraldır. Evet. Bir daha hatırlatıyorum. Ara söz herhangi bir öge ile ilgili bilgi verebilir. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı olabilir. Olmayabilir. Cümle ile ilgisiz de olabilir. Buna dikkat edelim. Evet, ara sözün e, tanımını arkadaşlar size ifade ediyorum. Cümle arasına giren ve cümlenin herhangi bir ögesi olmayan söz, sözcük grubu ya da cümlelerdir. Cümlenin herhangi, cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Cümleyi ögelerine ayırdığımızda ara söz cümlenin bir ögesi değildir. Ara sözler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilir. Ara söz cümlede herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumunda olabilir. Evet. Şimdi bazı örnek cümleler yazalım. Babası can dostu dün vefat etmiş. Vefat etmiş yüklem, cümle ögelerini ayırıyorum. Kim? Babası. Özne, gerçek özne. Ne zaman? Dün. Zarf tümleci. Can dostu derken kimden bahsediyoruz? Babasından. Burada ara söz öznenin açıklayıcısıdır. Öznenin açıklayıcısı. Bakın ara söz cümlenin bir ögesi değildir. Bu kadar basit. Başka bir örnek yazıyorum.
Bu gizemler ülkesinden, Mısır'dan yarın ayrılıyoruz. Ayrılıyoruz. Yüklem. Kim? Biz, gizli özne. Nereden ayrılıyoruz? Bu gizemler ülkesinden. Dolaylı tümleç. Ne zaman? Yarın, zarf tümleci. Mısır'dan derken nereden bahsediyorum? Bu gizemler ülkesi diye bahsettiğim yerden. Evet. Mısır'dan ifadesi dolaylı tümlecin burada açıklayıcısı durumundadır. Evet ve cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Buna dikkat edelim. Yine birkaç örnek daha yazıyorum. Cümlemiz şu. Doğup büyüdüğüm, doğup büyüdüğüm o yeri, Ayvalık'ı çok özledim. Özledim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Neyi? Doğup büyüdüğüm o yeri. Belirtili nesne. Ne kadar özledim? Çok özledim. Zarf tümleci. Ayvalık derken neden bahsediyorum? Doğup büyüdüğüm o yerden bahsediyorum. Doğup büyüdüğüm o yeri özledim. Ve Ayvalık burada nesnenin açıklayıcısı durumundadır. Cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Evet. Şimdi size arkadaşlar şöyle bir kural okuyorum. Ara söz, konuşan kişinin araya girerek düşüncesini bildirmesiyle cümle biçiminde de olabilir. Buna ara cümle diyoruz. Bu durumda ara söz, ara cümle adını alır arkadaşlar. Bu durumda da tabii ki ara cümle cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Ve herhangi bir ögenin açıklayıcısı da olmaz bu gibi durumlarda. Bununla ilgili örnek cümleler yazıyorum şimdi size. Dünkü kaza Allah beterinden saklasın. Çok korkunçtu. Evet, cümlemiz bu. Cümleyi ögelerine ayırdığımızda korkunçtu yüklem olur. Korkunç olan ne? Korkunç olan kim? Dünkü kaza özne olur. Ne kadar korkunçtu? Çok korkunçtu. Çok zarf tümleci olur. Allah beterinden saklasın. İki kısa çizgi arasında verilen bu bölüm bir ara cümledir. Cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Buna da dikkat edelim. Bir örnek daha. Evet, iki virgül arasında gösterelim. Ben ne yalan söyleyeyim, henüz acıkmadım. Cümlemiz bu. Ne yalan söyleyeyim, henüz acıkmadım. Acıkmadım yüklem. Kim? Ben. Özne. Ne zaman acıkmadım? Henüz acıkmadım. Henüz zarf tümleci zaman belirtiyor. Ne yalan söyleyeyim, iki virgül arasında kalan bu bölüm ara cümledir ve cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Zaten kurulan cümleden bağımsız bir ifadedir. Bakın ne yalan söyleyeyim. Aslında cümle bu, şudur. Ben henüz acıkmadım. Yani verilmek istenen yargı, verilmek istenen mesaj budur. Bir önceki cümlede de dünkü kaza Allah beterinden saklasın çok korkunç idi derken dünkü kaza çok korkunçtu. Verilmek istenen yargı, verilmek istenen, iletilmek istenen ifade budur. Allah beterinden saklasın ifadesi bir ara cümledir. Yani cümle, cümle içerisinde e, ekstra bir düşünce belirtir. Ara cümledir. Bir örnek daha yazıyorum. Evet, o adım gibi eminim bir gün bu şehre yine gelecek. Cümlemiz bu. Gelecek yüklem. Kim gelecek? O. Özne. Ner- e, nereye gelecek? Bu şehre. Dolaylı tümleç. Ne zaman gelecek? Bir gün zarf tümleci. Yine kelimesi tekrar belirten kelime tekrar zarf tümleci olur.
Adım gibi eminim ifadesi iki virgül arasında kalan bu bölüm bir ara cümledir. Cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Evet, cümlede ara söz ve ara cümlelerde bu şekilde, cümlede ara söz ve ara cümlelerde bu şekilde bulunur, tespit edilir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde cümlede vurgu konusuna değindik ve cümlede ara söz ve ara cümlenin nasıl bulunacağını ifade ettik. Dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.